Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, on beş Mart Cuma. Yurt genelinde yağışlar sürüyor. Kars ve çevresindeki şehirlerde kar görülebilir. Güneş, pazar gününe kadar yüzünü gösteremeyecek. Şimdi haberler. Türkiye'de, iki bin yirmi üç yılında havası en kirli bölgeler, Kahramanmaraş Kent Meydanı, İstanbul Göztepe ve Hatay İskenderun merkez oldu. P M on limiti açısından en temiz havaya sahip yerler ise, Kastamonu Azdavay, Sinop Erfelek ve Antalya Alanya. Karbon monoksit ölçümleri açısından ise en kötü havaya sahip yerler, Muğla Fethiye, Kahramanmaraş Kent Meydanı ve Muğla Milas. Karbon içeren yakıtların eksik yanmasıyla ortaya çıkan karbon monoksit, birincil hava kirleticilerden. Uzmanlara göre, karbon monoksit bazlı kirliliği azaltmanın yolu, başta enerji santralleri olmak üzere, sanayi kaynaklı ve ulaşım kaynaklı salımın azaltılmasından geçiyor. Ülke genelinde ölçüm yapılan istasyonların yarıdan fazlasında, partikül madde kirleticisi, yani P M on için ulusal limit değer aşıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın raporuna göre, üç yüz dört istasyonun yirmisinde hiç P M on ölçümü yapılmazken, yetmiş altısından ise yüzde doksanın altında veri alındı. Hangi istasyonun kaç gün çalıştırıldığı bilinmiyor. Hava kirliliği, üç yüz dört istasyonun iki yüz doksan yedisinde ise Dünya Sağlık Örgütü'nün limit değerinin üzerinde. D S Ö'ye göre, yıllık ortalama limit değer, bir metreküpte on beş mikrogram iken, Türkiye'de bu değer kırk. Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'da, mevcut otuz sekiz istasyonun tamamında D S Ö'nün belirlediği sınır, on beşinde ise ulusal sınır aşıldı. Kentteki en kirli bölgeler, Göztepe, Kağıthane ve Sultangazi. Solunum sisteminde de depolanabilen söz konusu partiküler maddelerin kaynağı, fabrikalar, enerji tesisleri, yakma tesisleri, inşaat faaliyetleri, yangınlar ve rüzgar. P M ona uzun süre maruz kalınması, kalp krizi, inme, hipertansiyon gibi kardiyovasküler hastalıklar ve akciğer kanseri riskini artırabilir. Çevre Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'nden Sedat Durel, ülke koca bir şantiye alanına çevrilmişken, kaliteli bir hava solumanız imkansızdır dedi. İstanbul'da, arabasıyla çarptığı Oğuz Murat Aci'nin ölümüne neden olan, on altı yaşındaki T C ve olayın ardından birlikte A B D'ye gittiği annesi Eylem Tok, New York'ta görüntülendi. İki ismi havalimanına götüren tutuklu Ayşe Ceren Saltoğlu, ifadesinde, baba Bülent Cihantimur'un da kaçış planında yer aldığını anlattı. Acı ailesinin avukatlarının dilekçesinde, T C'nin alkol ve uyuşturucu testlerine girmesini engellemek için kaçırıldığı savunuldu. Muğla Milas'ta yer alan Akbelen Ormanı'nın çevresindeki yüz doksan parsellik tarım arazisinin, linyit madeni sahası olarak kullanılması için alınan kamulaştırma kararı iptal edildi. C H P'li vekil Cumhur Uzun, seçim öncesi olası tepkileri önlemek için karardan vazgeçildiğini savundu.
İstanbul Şişli'de yer alan Abdi İpekçi Caddesi, geçen yıl, on üç yıldır en pahalı cadde unvanına sahip İstiklal Caddesi'nin yerini aldı. iki bin yirmi üçün son çeyrek verilerine göre, Abdi İpekçi Caddesi, aylık metrekarede iki yüz elli dolarlık kirasıyla, Amsterdam, Prag ve Helsinki'nin lüks caddelerini geride bıraktı. Onu, iki yüz yirmi dolar kirayla İstiklal Caddesi ve yüz elli dolar ile Bağdat Caddesi izledi. Bu üç caddede yeni kiralamalar, en çok yüzde otuz ile giyim ve ayakkabı sektörü, yüzde yirmi yedi ile yeme içme sektöründe oldu. Ayrıca en fazla yabancı marka oranı, yüzde yirmi bir ile Bağdat Caddesi'nde. Business Insider'ın analizine göre, altındaki beklenmedik fiyat artışlarında, Türkiye, Çin ve Hindistan gibi ülkelerin merkez bankalarının satın alımları etkili oldu. J P Morgan, küresel çapta ons altında fiyatın bu yıl iki bin beş yüz dolara ulaşmasını bekliyor. Ekonomist Barış Soydan, bankalardan altın, döviz ve Eurobond fon alımlarının, kota yetersizliği gerekçesiyle kapatıldığını yazdı. Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi eserinin ikincisi, Türkiye İş Bankası tarafından satın alınarak, Resim Heykel Müzesi'nin koleksiyonuna dahil edildi. Ressamın bin dokuz yüz yedi tarihli aynı temadaki bu ikinci eseri, Pera Müzesi'nde sergilenen bin dokuz yüz altı tarihli ilk versiyonuna komşu oldu. İlk tablodaki beş kaplumbağadan farklı olarak, ikinci tabloda altı kaplumbağa yer alıyor. Danimarka, kadınları zorunlu askerliğe dahil etmeyi planlıyor. Buna göre, mevcut sistemde gönüllü olarak askere giden kadınlar, iki bin yirmi altı yılından itibaren zorunlu askerliğe alınacak. Ayrıca, yine mevcutta dört ay olan askerlik süresi, hem erkekler hem de kadınlar için on bir aya çıkarılacak. Ülkede, geçen yıl askere giden dört bin yedi yüz kişinin yüzde yirmi beşini kadınlar oluşturmuştu. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.